Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Cube Surfer oynuyoruz. Çok güzel bir oyuna benziyor. Çok da eğlenceli arkadaşlar. Şurada yirmi yapmaya çalışıyoruz galiba. Amacımız o. on iki <laughs> ne kadar az, neyse. Hadi gidelim. Alamadım. Niye alınmadı? Oraya gelmedim mi? Çok gö- göremedim ben. Garip bir şeyler oldu o ara. Bence gayet güzel bir oyun ve çok da sarıyor. Yani çok da eğlenceli. Böyle oturunca iki saat oynarsınız yani. Oynayabileceğiniz bir oyun. Sevebileceğiniz bir oyun bence. altmış sekiz. Olsun yani, elliyi de geçtim. O da bir şeydi. Evet. Gidiyoruz. Şöyle mıknatıs alınca ben ilk başta altınları çekiyor sanmıştım ama küpleri çekiyor arkadaşlar. Yani bu şekilde bir oyun. otuz yapmaya çalışıyorum. Mümkün olduğunca. Hadi gidelim. Giderken de sarı boya bırakıyor yani. Küp hangi şeydeyse onu bırakıyor. Çok iyi bir oyun bence. Çok kaliteli bir oyun. Bunun için çok uğraşmışlardır diyebilirim. Hadi gidelim. Ay, oh. <laughs> Çok garip şeyler oluyor şu an. Hiçbir şey eksilmedi veya artmadı. Şöyle giderken hiçbir şey eksilmiyor veya artmıyor arkadaşlar yani. Balona geçelim arkadaşlar. Patlatalım birkaç tane. Üç tane yana doğru patlattım. Evet, gidiyoruz yine. Bu sefer çok büyük yapmaya çalıştım. Orada yirmi vardı, gördünüz mü bilmiyorum. yirmi yapmaya çalışacağım dedim de. Evet. Ay, gidiyor. <laughs> Çok komik ses çıkarıyor arkadaşlar. Şöyle.
Çok büyük yaptık. Bence yedi falan olur. sekiz oldu arkadaşlar. Çok çok iyi bence. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ay. <laughs> Çok güzel gitmiyor mu sizce de? Çok iyi. Arkadaşlar yetmiş sekiz. Bence iyi yani. Çok güzel bir rounda benziyor bu round, bakın şimdi. Ama burada aldığımız tüm şeyleri kaybedeceğe benziyoruz. Evet, tüm şeyleri kaybediyoruz, görüyor musunuz? Şöyle rastgele alıyorum küpleri yani. Alıyoruz şu an. Şu an iki küple ilerliyoruz biz. Gitti. Gitti vallahi gitti, billahi gitti. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz ve şu an sekizinci bölüm bitirmeye çalışıyoruz. Yani amacımız bu. Şöyle aldığımız her şeyi kaybediyoruz ya, hiç hoşuma gitmiyor. Gidiyor. Gitmeye çalışıyor en azından. Bakalım kaç yapıyoruz, kaç yapıyoruz, kaç yapıyoruz. beş çarpı yüz yirmi beş arkadaşlar. Çok iyi. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ay. Şöyle alalım, her yer alalım. Geçtik. Şöyle çok iyi gidiyoruz şu an. sekiz oldu. yüz altmış arkadaşlar. Şu an en iyi yaptığım yüz altmış olabilir. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Çok komik ya. Yani çıkan ses. Hoşuma da gitti. Yani gidiyoruz şu anda. Görüyor musunuz? Bayağı uzun olacağız. Bayağı bayağı uzun olacağız. Amacımız yirmi yapmak. Unutmayalım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Demin kardeşim benden bir şey istedi de. Onun için. Arkadaşlar dört bin dört yüz doksan üç şu an mücevherimiz var. Çok iyi bir sayı bence. Evet, bu roundda, bu videoda son roundumuz.
Şu oy. Bir tane kaldı. Demin nasıl geçtim ben? Demin nasıl geçtim ben? Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Demin bir tane kalmıştım. Çok kötüydü. Çünkü şuradan şöyle bir şey olmuştu. Ama şimdi bir tane kalmadım. Çok uzunum şu an. Kule olarak yani. Çok uzunum arkadaşlar. Göğe değmek üzereyim. Bence bu sefer yirmi yaparız sizce. Ya ya on birde on ikiyi de geçse yani yirmi olacaktı. Birazcık sanki uzun yapsaydım keşke. Evet arkadaşlar, oyun oynama videomuz burada sona erdi. Eğer bu videolardan daha çok haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz. Ve bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı lütfen unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.